İlan sitesinden gelen siparişimizi şu anda kontrol edeceğiz. Şöyle arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi paketimizi kontrol ediyoruz. Şöyle açmadık henüz. Birazdan açacağım arkadaşlar. Şimdi paketimizi daha ilk defa açıyoruz. Bakalım nasıl çıkacak? Kontrol edelim. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Şimdi paketi dağıtmadan açmakta fayda var. Çünkü aksi bir durum olduğu zaman iade göndermek gerekebilir. Bunu Beykoz'dan Hüseyin arkadaş gönderdi. Yani böyle bir paketi ilk defa açıyorum tabii ki. Yani paketi yırtmak istemiyorum. Buradan açılıyor. Evet, buradan açılıyor. Açma yerini bulduk. Burası da açılıyor. Böyle açıldı. Böyle açıldı. Şimdi arkadaşlar paketimiz böyle güzel bir şekilde, korunaklı bir şekilde böyle geldi. Şimdi öncelikle şu parça yanında var. Bu cihazı şimdi göreceksiniz ne olduğunu. Şimdi açıyoruz, açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi açtık. Evet, bu alet çıktı. Bunu gösterelim. Bu alet nedir? Bu alet arkadaşlar çok sayıda port var.
Yani monitör takmak için, çevre cihazları takmak için, USB aletlerini takmak için böyle eklentileri var. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir desteklemiş. Boşlukları doldurmuş arkadaş. Güzel. Yani cihaz içeride zarar görmemesi için böyle bir şekilde kutu bu. Evet, kutumuz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutumuzu bırakıyoruz. Ve gördüğümüz gibi arkadaşlar böyle çok korunaklı bir köpüklü demeyeceğim, baloncuklu demeyeceğim, daha fazlası böyle ilginç, çok güzel, harika, süper, ooo, çok iyi. Yani gerçekten bu çok güzel korur bu cihazı. İçinde bunun şimdi ne var? Bunun içinde laptop, notebook, dizüstü dediğimiz böyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Çıkartıyoruz, çıkartıyoruz, çıkartıyoruz. Aha da bu. Bu harika. Çok iyi bir şey bu ha. Yani bu çok iyi bir şey. Yani hayatımda gördüğüm en iyi korunaklı alet. Yani o bir eklentiyi yanında koyduğu için port, çok sayıda port eklentisini laptopa bağlayan sistemi koyduğu için, sonra bunu koyduğu için yani çok iyi korunaklı bir sistem. Havalı baloncuklu ama oldukça da böyle sağlam bir şey yani, öyle patlayacak bir şey değil yani, bayağı sağlam. Koyduğu için arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Beykoz'dan Hüseyin, kulakları çınlasın. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne çıkıyor? Bismillah dedik. Evet, sonra bu baloncuklu naylon da var. Bu da var. Güzel, çok iyi, çok iyi. Allah razı olsun. Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi böyle yine bir naylona sarılmış. Olur ya, belki kargoda herhangi bir sıvı teması olmaması için. Kargolar biliyorsunuz arkadaşlar, yakın yerden aldık aslında bize bu. Beykoz'dan Sultanbeyli yakın ama bizim gitme imkanımız olmuyor. Fakat kargocu aldığı zaman bunu dolaştırabilir yani. Ne yapar? Mesela diyelim ki ben geçmiş zamanda bir kargom benim İstanbul'dan, mesela İstanbul'dan T Urfa'ya gitti. Kargocu Urfa'ya götürmüş kargo kamyonu. Urfa'dan bir daha buraya geldi falan, bütün Türkiye'yi dolaştı. Yani öyle şeyler olabiliyor. Onun için arkadaşlar böyle korunaklı konulması gerekir. Zarar görmemesi için. Evet değerli arkadaşlar, yani böyle naylonu da atıyoruz. Streç naylona sarılmış. Yani su almaması. Evet, şimdi arkadaşlar burada da gördüğümüz gibi arkadaşlar bu cihazı işimizde kullanıyoruz.
Şimdi her ne kadar mesela bu cihazlar arkadaşlar eski de olsa bu eski cihazlar bir süre sonra bulunmaz hale gelebilir. Biz şimdiden bunu yedekliyoruz. Yani bundan 3-5 tane elimizde bulunduruyoruz. Herhangi bir arıza sorun olursa hemen anında tak çıkar, tak çıkar, tak çıkar yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ben ustanız İsa Aslan. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Açıyoruz. Oo, böyle gayet temiz temiz bir görüntü bizi karşıladı. Şimdi bunu takıp arkadaşlar bunu adaptörüne takıp bir denemek gerekiyor. Şimdi bunu deneyelim arkadaşlar. Yani adaptöre takalım. Yani şu an görünüşte fiziki olarak çok iyi gözüküyor. Monitör falan çok güzel. İlandaki resimlerde de çalışır vaziyetteydi. Güzeldi. Şimdi bunu deneyeceğiz. Deneyelim çalışmasını. Kontrol edelim. Şimdi güç adaptörümüzü buradan aldık. Şimdi arkadaşlar adaptörümüz burada olduğu için buraya takıyoruz. Şöyle güç adaptörümüz bu. Bismillah dedik. Taktık. Güç anahtar adaptörümüzü taktık. Bismillahirrahmanirrahim. Çalışır mı, nasıl olur bakacağız. Bismillah. Şimdi arkadaşlar inşallah çalışıyordur. Şimdi arkadaşlar dürüst satıcıları çok seviyorum. Dürüst satıcılar gerçekten çok değerli insanlar. Yani onun için Bismillah diyoruz. Güç tuşuna basıyoruz. Şimdi güç tuşu nerede? Burası olsa gibi bu. Bismillah. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada görüldüğü gibi güç tuşuna bastık. Açılmasını bekliyoruz. Açılmıyor.
Açılmıyor. Açılmıyor. Evet, cihaz açılmıyor. Yani açılmayan cihazı yollamış. Bu arkadaş 3 tane cihazım var böyle. Çalışmayan cihaz da var onda. Şimdi bana çalışmayan cihazı yollamış. Böyle durumda iade yapacağız arkadaşlar. İstediğimiz gibi çıkmadı. İadesini yapıyoruz.